Overpass'i hayatta seçmez adam.
T başlayalım sonra sitede çeviririz.
Evet güzeliz güzeliz güzeliz.
Hadi abi.
Kanka valla benim T
Neyse iyi. Kötü olmadı ya bu.
ondan sonra da sahne.
Yani kazanabilir miyiz bilmiyorum, bakacağız. E, A gittim ben.
Hadi beyler kaybedelim bu maçı da.
Ben de abi.
Mali biz maçı kaybetmeyi oynuyoruz ama zevk alıyoruz.
Ya da oğlum ne istersin? Ben mid oynarım.
Kaybetmeye mi oynuyoruz?
Evet ama oyundan zevk alıyoruz.
İyi tamam, o zaman neden girdik kaybedeceksek?
Ya dalga geçiyor.
Neyse hadi tamam, olsun, önemli değil, önemli değil abi.
Ben bitti.
Önemli değil.
Tamam ben B'ye geçiyorum.
Oyun bu, ne olacak?
Kardeşim yeni başladı. Ondan Mali gel kanka.
Zaten bunu vuramıyorsan kaybedeceksin abi.
Falan da. Hayda.
Buyur bak, adam diyor ki sen istiyor duş verecek elli dolar diyor, buyur.
Bu mermiler gitmiyor ya.
Çek bıçağı, çek bıçağı üstlerine. Emaneti çekecektin abi.
E sonra?
Olduğu kadar artık ya, yapacak bir şey yok.
Olduğu kadar olmadığı kadar.
Aynen öyle.
Eğleniyor oynarım.
B kim geliyor benimle?
Kanka ben burada B oynuyorum.
Ben A oynarım abi.
Ben nasıl, ben bu arada
Ben her türlü A oynarım.
Bir tane molotof alsana yaksana B'yi.
Yani B'ye bomba kurulsa bile ben çok bakmam.
nasıl İngilizce
Öyle bir A oynuyorum yani ben.
Ağacısın ya.
Ya tabi tabi.
B olabilir ha.
Yo, buraya smoke'lar geliyor. Ee, Palas var. Girdi. Ama bak ben sıkıyorum baba ya. Bir tanesi bir can.
Çok iyi.
Aa, bunlar çok aptal.
Amına koyduk
Peki senin acı mister Young, senin kurşunlar nereye gitti acı?
Amına Keleş aldım. Al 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 al.
Alamadık keleşi ya öyle.
Bravo Tarık abi.
Al bunu sana emanet ediyorum değil mi? Bu sana.
Abi üçüncüyü de öldürmen lazım senin o tepedeki adamı.
Mal iyi.
Vallahi haklısın.
B lan.
Hepsi B.
Ah be Ömer'i.
Benim abi sen hani B oyuncusuydun abi?
Sen niye geldin? B'ye gittiniz lan.
Sen B'den başka yerde oynayamıyorum dedin.
Şok mu?
Çözsün biri.
Oğlum bomba çöz.
Lan çöz.
Abi ben B oynamıyorum diyorum. Siz bak gerginlik çıkartıyorsunuz ama lütfen. Abi kaybedeceğiz demedik mi?
Evet.
E tamam ama sen bağırıyorsun bak, rencide ediyorsun beni lütfen.
on bire bir yapıyoruz.
Ben mid bakacağım.
Sonra on üçe on bir kaybediyoruz.
Hadi sen bak.
He tamam. Öyle desene baba, ben böyle kafa kafaya gibi gidecek.
Evet.
Tamam pardon pardon.
Mali şu an yayın.
Mali yayında ya. Ben izledim açtım.
Beyler geliyorlar buraya. Allah'ını seven yardım etsin.
Allah kurtarsın.
Valla Tarık abi.
Tarık bir geçti.
Yaktım palası.
Tarık abi sen
Girdi. Girdi adam.
Ben hemen bomba burada.
Bravo be.
Elinize sağlık.
Ben Tarık bakıyor diye öldüm.
Eyvallah kabul.
Tarık senin yüzünden öldü. Suçlusu sensin.
Bir de şöyle bir şey alayım ben. Bu sefer.
A F K mi abi?
Yok ya A W P aldım dedim.
Abi bizde Ribas iyi bence. Tabii Ribas var.
Fehmi abi taşıyor maçı ayık olur.
Adam adam.
Abi ben Miraç haritasından nefret ediyorum.
Abi ben dedim Inferno'yu banladım Mirage banla.
Banlattılar Inferno'yu.
Sonra yok şöyle yok böyle oynayamıyorum.
Koşuyorlar. Ya bu Palas var bir.
Rampa
Ya bu Tarık var ya.
Abi bu şey bize.
Adam siker siker. Tarık zaten kadar oynuyorsun. Bana gelince bomba. Sen oyna oğlum. Oğlum M dörtlerin ne alakası var? A D C şiddeti. Ömer sis atmıyor musun lan niye? Ben bomba at.
A'da ses yok.
B açılabilir he.
B dikkat.
Flash.
Flash geldi.
Ölme.
Adamsın lan, hayatını kurtardın.
Atladılar.
Biz yapacağımızı yaptık. İki kişi, üç kişi aldık.
Üç kişi aldım.
Short'tan geliyorum. Baba.
Öyle.
Ben artık gelmem. Aa geleyim.
Tarık bu mal bilerek senin ölmeni bekliyor biliyor musun?
Ee, silah isteyen ne var?
Adamı vuracaktı, adamı vurmadı, bilerek senin ölmeni bekliyor.
Yalan yalan.
Ömer vatana savunur gibi, Ferhat Paşa'yı savunur gibi ama savunur gibi.
Kanka A W P alsana, ben keleş alacağım. Sen A W P al.
Nerede?
Şuradaki şimdi.
Tamam. Atarım ben acım.
Adam.
Ee, bana biri bir silah atabilir mi M dört?
Ne istiyorsun?
M dört acı ben oynayamıyorum çünkü diğer türlü. Keleş falan beceremiyorum ben çok.
Attım M dört sen de.
Eyvallah. Valla bu ekip ya yaş ortalaması çok yüksek baba. Ya küfür çok nadir oluyor ya. A'da gene ses yok galiba.
Mid olabilir. Palas boş.
Aşağı midden çıkacaklar.
Oh be.
Ee, şey var. Under.
Nice.
Ya kafasına bomba atıyorum, adam ölmüyor. Çok enteresan. Kafasına bomba atıyoruz, adam ölmüyor. Abi takım alev. Alev takım yani.
Gel gidelim de.
A W P'ciler de çok iyi bizim.
Ben A gideyim oğlum. A tek olmaz.
Mid var herhalde. Bir palas vardı, öldü.
B var bir tane.
Palas varsa A vardır ya.
Ömer solda adam var. Çok
Hadi.
Bravo beyler.
Keleş atarım ben.
Bana at, ben de sana M dört atayım.
Tam ben aldım M dördü.
Attım attım attım.
Tamam. Tamam.
Adam dayı.
Ya karşı taraf biraz tırto. Açık söyleyeyim. Ama bizimkiler de iyi abi, moral bozar. Böyle karşındaki adam böyle oynadı mı moralim bozulur.
Geçti geçti geçti.
Evet, geçiyor.
Ulan ölmedi adam. İki palas var.
B gelecekler. B de var.
Böyle saçma bir şey mi var lan? Aa.
Palas.
Adamın üstündeydi ya. Benim nasıl ölmedi?
Bir tane palas var göster.
Çok enteresan.
Say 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 say.
Bravo be. O da orada rampada.
Çok iyi.
Flash attım ben.
Öbürü B değil miydi?
Bilmiyorum ki.
Biri öyle bir info verdi sanki. B var bir tane dedi.
B smoke gelmişti ama.
Burada burada burada.
Yani ne çeksek biz tutuyor bizim olay. Bakalım.
Bu elimi de oynayacağım.
Tamam ben
Ben gene A abi.
B sen de Fehmi abi.
Tamam ben B'ye gidiyorum.
ben de belli.
A'dan şaşmam. Ya bizim adam yakıyor. Ben bomba atayım bari ya. Ha, smoke attı o. Allah geliyorlar.
Tamam
Tamam çok iyi. Bir kişi daha var orada. Rampa bir, bir daha var.
Falan.
Yani zaten orada nefes alma şansın yok. Abi takım çok iyi. Takım çok iyi. Şimdi ama şey asıl şimdi gerçekten şey güzel olur. on birden on üç on bir kaybetmek güzel olur. <laughs> Öyle bir şey yaparsak on numara olur ya. Düşünsene on bir birden veriyorsun.
Ben B'ye bakıyorum.
Geliyor buraya galiba. İyi geceler babam. İyi geceler babacığım. Ulan iki palas duydum. İki şey. Bizim diğeri nerede? Ama ilk defa bombayı kuracak olabilirler ha. Bu adam korkudan kurmuyor bombayı. Yok mu bomba bunun abi?
Helal lan sana.
Aa bomba burada düşmüş.
İçime doldu ya, arkada oldu.
Hile misin lan sen?
Ya Ömer Mutan gibi giydi. Var gibi. Hadi şimdi maçı kaybediyoruz.
Ya bana bir M dört atabilecek var mı?
Şimdi maçı kaybediyoruz.
Tamam güzel abi, bana uyar böyle.
Deagle oynayın. üç mid bakacağız herhalde.
Evet.
Burada A'da ses yok. Dur bakayım. Evet yok yok. Mid'deler.
İkisi de under.
Upper var. Ha, bizim adammış. Yok Under'da kimse yok.
En son oradaydı ya. Mid dolaşabilir tekrar B'ye giriyor.
Abi nasıl bir baskı adam var.
Sana helal olsun be abi. Sana helal olsun be abi.
Hemen.
Şimdi kafamıza göre takılıyoruz mu?
Şimdi direkt maçı satıyoruz. Hepimiz oyundan çıkıyoruz.
<laughs>
Ya.
İlk önce F birliyoruz. Önce kim F birleyelim? Malis'in F birleyelim mi?
Aynen bence.
E tamam yap hadi madem, yap hacı.
Mali'den başlayalım. En altta.
Yap tamam yap hadi gönder.
Mali yaş kaç Mali?
Benim yaş otuz dokuz.
Kanka
<laughs>
Tamam.
Hacı yani gidip Valorant oynayacak halimiz yok, ne yapalım?
biri benim, biri benim kuzenim, biri benim kardeşim, biri benim yani bunlar var çok şerefsizler kanka. Hiç abilik yok. Hiç olmaz öyle. Oğlum adamlar ne oldu? <laughs> Öbür ölüm öldürmeye koştu.
Hepsi de bir adamı sakın birine kırk iki, diğerine kırk.
Wiggle savaşı yaptı adam birbirine için.
Hızlı B'miz var ya.
Hadi girelim.
Bak mid'den nasıl açıyorum şimdi gör.
O zaman S M G alalım.
Al S M G'leri çekin S M G Mekonları.
Hadi bak.
Benim pompalı.
Oğlum avuk ne zaman çektim bir de ya.
Vur bombayı.
Ömer senin
Ev var ha, ev var.
Amına koydum onu.
Ben bıçaklıyordum ya.
Abi aslında bak adama yazacaktık. İzin verip gelip aranızda çözecekti bombayı.
<laughs> Olabilir de.
Hızlı bir A.
Ben Palas'tan geliyorum.
Ben de Palas'tan geliyorum abi.
Otelde buluşalım.
Pompalı pompalı.
Ben bu pompalı çekeceğim.
Çıktı. Çıktı vurdum ya abi.
Abi koşarak vurdu beni ya. Beyler elinize sağlık.
Eyvallah abi.